Hoş geldin Hürrem.
Tebrik ederim arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler. Ya şaka bir yana, bugün evden çıkmadan önce babamla biraz konuştuk. Yani üçümüz de kaybetmeye hazırdık. Söylediklerimiz de samimiydi.
Evet. Yani gözlerinden belli oluyordu.
Sağ ol.
Şey Oğulcan, yarın bir işin yoksa kahve içmeye gidelim mi? Ne diyorsun? Oğulcan.
Gidelim, gidelim tabii gidelim. Gidelim.
O zaman haberleşiriz.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne dedi Hürrem? Kahve içmeye gidelim mi dedi bana. Kahve içmeye gidelim mi dedi. İşte bu.
Sen ne dedin?
T- tamam dedim. Yani ta- tamam dedim herhalde değil mi? Heyecandan başka bir şey söylemiş olmayayım lan.
Demişsin.
Ta- tamam dedim ya. Tamam tamam dedim. Dedim dedim. İşte bu, işte bu. İşte bu. İşte bu.
Yavaş yavaş tavlıyoruz. Tavlıyorsun.
Aynen.
Tavlıyorsun.
İşte bu. Gel.
Müsait misin oğlum?
Evet.
Bugün çok özel bir günde ha?
Evet baba.
Yavrum sen gurur duyulacak bir şey yapsan da yapmasan da benim sana olan sevgim aynı derecede devam eder. Başarılı olman, başarısız olman benim sana olan sevgimi hiçbir şekilde değiştirmez. Ha, şunu da bil, gurur duyulacak bir şey varsa da gurur duyarız. Bugün okulda olanları duydum. Müdür bey bile aradı. Vallahi bugün gurur duydum seninle. Ama münazarayı kazandığın için değil, kaybetmeyi göze aldığın için. Benim seni sevmem için hiçbir koşulum, hiçbir şartım yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Aslı. Aslı. Aslı.
Mehmet Ali.
Günaydın hayatımın çeyrek asırı, günaydın.
Mehmet Ali'ciğim, bana kahvaltı mı hazırladın?
Evet hayatım. Bak yumurta bile haşladım en sevdiğinden. <laughs> Kayısı.
Ya bu bir rüya olmalı Mehmet Ali.
Rüya sensin Aslı. Sen benim rüyamdın ama gerçek oldun.
Mehmet Ali.
Aa anne! Anne! Anne baba! Anne baba! Baba! Sivilcem çıktı, sivilcem çıktı, sivilcem çıktı.
Oğlum ne oluyor ya? Ufacık bir sivilceden ne olacak?
Olamaz, olamaz. Bugün olmamalı. Hürrem'le buluşacağım bugün. Şu halime bak ya.
Şurada iki dakika bir.